Ben kendime kahve yapacağım. İster misin sen de?
Hayır. Burada temiz fincan var istersen. Ya ne yapıyorsun? Ay! Ne yapıyorsun Onur sen ya?
Tamam Lale, istemeden oldu. Ben toplarım, tamam.
Hayır ben toplarım.
Lale tamam, elini keseceksin.
Ya niye keseyim ya? Ah!
Ben sana dedim değil mi? Kötü mü?
Hayır iyi bir şey yok.
Lale bırak bir bakayım.
Ya gerek yok, ben hallederim.
Lale elin kesildi, bir bakabilir miyim? Lale derin kesmişsin. Bunu hemen temizlemek lazım. Eczacı dolabı falan var mı burada?
Tamam var, ben alırım ben alırım.
Lütfen bırak ilgileneyim seninle. Zaten emziriyorsun. Mikrop kapmaması lazım değil mi?
Tamam. O da kap- kapının arkasında.
Yanıyor mu?
Yok hayır.
Ben yine de üfleyeyim. Hmm, tamam. Canım biraz yanacak ama geçecek. Sen de bana pansuman yapmışsın, hatırlıyor musun?
Yok. Ay lütfen. Ben ben toplarım.
Ya tamam, benim yüzümden oldu. Bırak yardım edeyim.
Ya, lütfen bırakır mısın? Ay çok özür dilerim. Kesildi bu.
Önemli bir şey yok.
Ay olur mu ya? Bir dur bakayım bir.
Ya önemli değil Lale.
Ya olur mu öyle şey? Ya şimdi mikrop falan kapar. Ben buna bir pansuman yapayım.
Kapmaz kapmaz. Bir peçete gibi bir şey varsa sen onu getir bana.
Ya benim buna pansuman yapmam lazım. Ne peçetesi? Ya bir dur. Ama bu küçük bir kesik ama derin. Ya inatçılık etme işte. Dur yapayım şuna pansuman.
Tamam sustum. Ne yapacaksan yap.
Şöyle.
Lale ben senin de bana verdiklerinin de kıymetini biliyorum.
Öyle mi? Çünkü o yüzden bu haldeyiz.
Dur, dur ben açayım. Elin yaralı.
Ben açayım. Koş koş. Ya ne oldu? Öldük meraktan. Ha?
Al yavrum ya. Ah.
Nasıl? Çok mu kötü?
Sorma ablacığım, hiç öyle kolay kolay düzelecek gibi de durmuyor vallahi. Belediyeden geldiler suları çekmek için. Kurtuluş da başlarında. Yapma ya.
Gitti kızım. Gitti bunca yıllık emeğimiz gitti. Bu branda kar dolunca dayanamamış. Bütün borular patlamış her yer. Her yer sular içinde işte. Bütün çiçeklerim doldu. En çok ona üzüldüm ben. Ay ne aptalmışım ben bir gidip de onlar neredeyken başlarında olamadım.
Annem bak ne olur yapma böyle, sana bir şey olacak, korkutma bizi.
Evet anne ya, ya biz oradayken olsaydı?
Heh, bak var işte, her şerde bir hayır var, ne olur anneciğim.
Annem benim bak. Her şeyi yoluna sokarız. Yeniden yaparız. Ben buradayım, senin yanındayım. Tamam mı?
Anneciğim ben de sizin yanınızdayım. Yani eksik ne varsa baştan sona her şeyi yenileriz. Tamam mı? Siz yeter ki canınızı sıkmayın.
Sağ ol Onur'um, sen çok naziksin ama ben hayatım boyunca kimseden yardım almadan kendi kendime yaptım bu işleri. Bundan sonra kendi kendime hallederim. Kabul edemem, sağ ol ama çok zarifsin.
Peki anne. Benim teklifim her zaman için geçerli. Bu arada ben müsaadenizi isteyeyim. Burada böyle faydasız gibi geliyorum. Durmak istemiyorum. Kurtuluş'un yanına gidebilir miyim?
Tabii oğlum, nasıl istersen. Öyle ben de biraz yatayım. Uzanayım.
Bilmem. Anne yapma ne olur ya. Anne ne olur yapma.
Şöyle kusura bakmayın çocuklar, hallederiz her şeyi, her şeyi atlatırız. Hiç şey yapmayalım, üzülmeyelim.
Nergis hadi ablacığım, biz de bir üstümüzü değiştirelim. Hadi. Gel anne.
Lale ben çıkıyorum.
Bak Onur. Sakın böyle çiçekçiye gidip her şeyi düzenlemeye, böyle şeyler yapmaya çalışma, tamam mı?
Bu seni ilgilendirmez.
İlgilendirmez ne demek Lale?
Bu bizim aile içindeki meselemiz. O yüzden karışma Onur.
Tamam. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.